Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün kına falı ile karşınızdayım. Güzel bir açılım yapacağım. Detaylı bir açılım yapacağım tabii ki. Öncelikle gözlerden kurtulmamız için, kötü blokajlardan ve kötü enerjilerden kurtulabilmemiz için adaçayı yakacağım ve sizleri tütsüleyeceğim <laughs> arkadaşlar. Alın ve kabul edin lütfen. Esnemeye başlayan arkadaşlar var ise tamamdır, işe yaramıştır diyebiliriz bunun için. Kına falımızda ne var ne yok her şeyi teker teker açıklayacağım sizlere. Ve sizler niyetlerimize dahil olabilmek için lütfen ve lütfen abone olmanız yeterlidir. Ve ben artık açılımı yapmaya başlayacağım ama öncelikle dediğim gibi sizleri tütsülemem gerekiyor arkadaşlarım. Yani kötü ve çirkin olan ne varsa evrene iade edebilmemiz için ilk önce bir sizleri tütsüleyelim sevgili dostlarım. Alın ve kabul edin lütfen. Hanenizde de devamlı yakabilirsiniz adaçayımızı. Misler gibi de kokar. Bütün kötü gözü ve blokajı da yok edebilir. Sizlere de şöyle güzel güzel koksun. Evet. Bütün kötülükler, bütün blokajlar ve negatif enerjiler sizlerden uzak olmasını diliyorum tabii ki. Sizler de alın ve kabul edin arkadaşlar. Temizleneceksiniz, tertemiz olacaksınız. Kalbiniz, ruhunuz dinlenmiş olacaktır. Eminim bu yönde. Evet. Şimdi ben açılıma başlamak istiyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olsun diyerek yıldızınız yüksek ve şansınız da bol olsun inşallah. Evet. Şu bizim kına falımız arkadaşlar, bakın. Kına falımız tertemiz bir şekilde biraz böyle gözler çıkmış. Dediğim gibi üzerinizde gözler var ve bu gözler artık sizleri yıpratmış, yormuş ve bıkmışsınız. Yani ben bıktım artık bu gözlerden, neyime göz geçiriyorlar dediğinizi duyuyor gibiyim arkadaşlarım. Evet, adaçayımız da döküldü biraz. Şimdi ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Eril ve dişil olan tüm dostlarım sizler için sesleniyorum. Alın ve kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, maddiyatla alakalı sıkıntılarınızı net bir şekilde gözlemlemekteyim. Maddiyatla alakalı olan bu sıkıntılarınız elinize ufak bir miktarda para geçtikten sonra gerçekten çok rahatlayacaksınız. Beyaz tenli olan bir insandan beklediğiniz bir miktar verdiğiniz, borç adı altında verdiğiniz, aslında kendisinin de unuttuğu, sizin de unuttuğunuz, Bir miktar borcun olduğunu net olarak görebilmekteyim. Ve o insan getirecek arkadaşlar. Temiz bir şekilde o ücreti, o parayı size geri takdim edecek kendisi. Şu anda maddi zorluklar içerisinde olduğu için hiç kapak kaldırmıyor. Yani hiç hatırlatmak da istemiyor. Zannediyor ki siz unuttunuz, aslında değil. Sizler verdiğiniz bir şeyleri istemeyi sevmiyorsunuz insanlardan ve bu yüzden de iyi niyetleriniz bazen suistimal olabiliyor. Falıma devam ettiğimde ise arkadaşlar şimdi bir insanı bekliyorsunuz, net olarak görünüyor şurada. Bekliyorsunuz ama bir zamandan sonra diyorsunuz ki aman boş ver, gelmezse de gelmesin, ne yapayım artık. Hani derler ya fazla naz aşığı usandırır diye. Aynen o şekilde fazla naz yapıyor ve sizi usandırmaya başlamış olarak görebilmekteyim. Hani dönerse de hoş, dönmezse de hoş diye bir tabiri caizse arkadaşlar o şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu insan siz tam o kişiden vazgeçecekken geri dönüş yapacak. Yani artık gelişini birazcık böyle abartmış olan, nazını biraz abartmış olan bir insan. Ve geri döndüğünde de siz o insanı kabul etmeyeceksiniz sevgili dostlarım. Çünkü neden derseniz bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Siz de yolunuzu çizmek zorundasınız tabii ki. Ve bu yüzden de artık beklemeyi bırakacaksınız. Net bir şekilde bırakacaksınız arkadaşlar ve kendi yolunuza devam edeceksiniz. Ve karşınıza başka bir insan çıkacak. Hem maddi hem manevi değerlere saygı duyan, saygılı ve sevgili olan, karakter olarak sizlere daha yakın olan ve enerjileriniz çok güzel bir şekilde tutacak birbirlerine ve karakteri de 10 numara olan bir insan. Gerçekten diyeceksiniz ki iyi ki bir yerden sonra vazgeçmişim ve iyi ki bu insanı hayatıma sokmuşum diyeceksiniz kendi kendinize. Temiz bir gelecek bu insanla birlikte olacak. Peki bu insan nasıl bir kişiliktir diye bana bir soru yöneltirseniz. Arkadaşlarım bu insan hafif kumral olan bir insan, esmer değil, buğday değil. Hafif kumral olan bir insan, ne çok uzun boylu ne de çok kısa boylu olan, orta kilo ve orta boy diyebilirim. Yani sizin idealleriniz arasında olan bir insan olacak. Yani sizin istekleriniz doğrultusunda olan bir kişi olacak ve beğeneceksiniz de zaten birbirinizi. Çünkü bir güvensizlik problemi var. Gitmiş olan kişi, yani ex partner gerçekten bir güvensizlik yaratmış sizde ve bu güvensizlik neticesinde de kimseye güven duymuyorsunuz artık doğal olarak, doğru olarak. İnsanları hayatınıza alırken acaba bu da mı aynı gibi düşünceler yapabilirsiniz ama bu gelen insan hiç kimseye benzemeyecek ve sizi gerçekten çok mutlu edebilecek olan bir insan diyebilirim.
İş konularıyla alakalı bakıyorum arkadaşlar. Gayrimenkulle uğraşan sevgili dostlarım var ise aranızda öncelikle onu söylemek istiyorum. Bir yerin satışı yapılacak ve buradan bir komisyon alacaksınız. Ve bu komisyon sayesinde gerçekten biraz böyle derin nefes alabilirsiniz. Derin bir oh çekebilirsiniz ve maddi açıdan biraz bir tık da olsa açılım sağlayabilirsiniz. Bu yüzden yollarınız var. Ardı arkasına gelecek olan yollar. Bir sürü yollar var arkadaşlar ve bu yollarınız da açık olduğunu görebilmekteyim. Devam ettiğimde ise bir işe başvuru yaptınız ve bu başvurudan haber beklemektesiniz. Gelecek mi ya da olacak mı? Çok fazla gelgitler arasındasınız ve gelgitler, karmaşalar kuruyorsunuz kendi kendinize. Ama ben size şunu söyleyebilirim. Gerçekten olacak, temiz bir iş yerinden bir haber gelecek ve ebedi bir iş olarak görünüyor. Temiz, ferahlı ve içinizin açılacağı bir iş demek istiyorum. Evet arkadaşlar, benim burada görebildiğim kadarıyla bir çok güzel musluk var. Bereket çeşmesi var burada. Ve bu bereket çeşmesi artık akmaya başlamış. Yani bereketsiz olduğunuz, nasip ve kısmetinizin az olduğu bu dönemde artık tamamıyla açılma sağlayacaksınız. Maddi ve manevi değerlerinizi yükselteceksiniz. Sıkıntı yaptığınız ne var ise kader çarkıyla birlikte döndürerek o sıkıntıları sileceksiniz hayatınızdan yavaş yavaş. Ve ilahi adalet bekleyen arkadaşlarım var aranızda. Yani bana ettiğini çeksin ya da ne yaşattıysa onu yaşasın diyorsunuz kendi kendinize. Evet arkadaşlar, ilahi adalet zaten devreye girmiş ve siz bunu duyacaksınız. Hani bir Osho dönüşüm kartımız vardır. Der ki bir fincan elinde olan bir adam figürü vardır ve de o ne demektir? Bir fincan al, bir fincan çay al ve olacakları karşıdan izle. Sadece izle diyor. Aynen o şekilde arkadaşlar, siz karşıdan izleyici olun. Görün, sizi yıpratan, size cehennemi yaşatan o insan gerçekten kendisi cehennemi yaşayacak ve arkasına dönüp baktığında ise ahlarınızın tuttuğunu size karşı söyleyebilir ve haberi olacak. Yani size ne yaptıysa, evet ne yaptıysa arkadaşlar o yüzden bunlar başına geldiğini söyleyecek. Yani sizin gözyaşınızda boğulan bir insan net bir şekilde görebilmekteyim. İlahi adaleti bekleyin. Devreye girmiş ve tecelli edecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet sevgili abonelerim, güzel bir açılım yapıyoruz. Şu anda detaylı bir açılım yapıyoruz. Sizler de dileklerinizi tutmaya devam edin lütfen. <clears throat> Güzel bir açılım olacak. Yeni kanalımda da arkadaşlarım, kanalım biliyorsunuz yeni daha. Kına falı bakmak istedim. Beni karşıdan izleyerek kına falı bakan arkadaşım. Evet, bunu da izle ve aynı şekilde <laughs> kına falına devam etmelisin. Ama benim abonelerim biliyor ki onlara has özel bir şey olduğunu biliyorlar ve benim fikrim olduğunu da çok iyi biliyorlar. Hiç sevmiyorum böyle insanların fikirlerini çalan kişileri sevmiyorum. Yani hazıra konan insanlar bana göre değiller. Dilekleriniz olacak sevgili dostlarım. Olacak dilekler. Ama içiniz böyle göz göz olmuş artık, yani bir uyku hali, bir halsizlik devamlı sizde devam etmekte ve bu uyku hali ve dediğim gibi halsizliğiniz geçecek. Merkür Retrosu var biliyorsunuz, gerileme dönemidir. Özellikle terazi burçları için gerileme dönemidir. Bir ayrılık dönemi diye de adlandırabiliyoruz tabii ki. Ama geçecek. Her şey geçti, bu da geçecek, emin olabilirsiniz. Dizlerde ağrılar, başınızın sol tarafında ağrılar, mide yanması ve mide ekşimesi net olarak görebilmekteyim. Sevgili dostlarım, bunlar dediğim gibi hava olaylarından, gökyüzü olaylarından kaynaklı olduğunu görebiliyorum. Evet, sizin hayatınıza eksi bir katmayacak. Aksine arkadaşlar eski sağlığınıza kavuşacaksınız. Resmen soyulacaksınız. Ve hani böyle tertemiz bir şekilde o yumurtanın içerisinden tertemiz bir şekilde çıkacaksınız. Evet, bu sıkıntılar, bu kasvetler, bu üzüntüler geçecek ve bitecek, emin olabilirsiniz. Ve ben çok güzel bir anahtar görebilmekteyim. Yani bu anahtarın anlamı ise bir mal varlığıyla alakalı olan anahtardır. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz, hayata dair olan bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yapacak mısınız? Evet, yapacaksınız arkadaşlar. Biraz sabretmelisiniz. N harfi net bir şekilde çıktı. Sizi rahatlatacak olan insanın isminin içerisinde ya da soy isminde ya da haber beklediğiniz insanın isminde ya da soy isminde N harfini net olarak görebilmekteyim. Ve bu N harfi sizleri ferahlatacak. Kahve gibi olmadığı için arkadaşlar, biraz yoğun olduğu için yavaş akıyor. Ama iki tane dilek tutmuşsunuz. İki dileğiniz de olacak, emin olabilirsiniz. Yani sizin artık açılma döneminiz başlamış bulunmaktadır. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı ve özellikle abone olmayı lütfen unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini açarsanız benim açılımlarımı kaçırmamış olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.